Gezegenimizin geleceği için insan nüfusunun iki milyar seviyesine inmesi gerekiyor.
Bu gerçeği asla göz ardı ediyor değiliz. Ancak laboratuvarda elde edilen tezlerin pratiğe konulması çok zaman alıyor. Ayrıca yeni özgür dünya devletinin yönetici ve hizmetkar sınıflarından oluştuğunu unutuyorsunuz. Potansiyel hizmetkarlarımızı böyle bir sona hazırlamadan hareket edemeyiz.
Burada bütün güç alanlarının temsilcileri var. Eğitimden kitle iletişim araçlarına, ilaç sanayinden gıda sanayine, silah sanayinden eğlence sektörüne, neredeyse bütün alanlardaki en etkili adımlar bizim dönemimizde atıldı. Hamlelerimizin sonuçlarını henüz tam olarak almamış olsak da en etkili mekanizmaları kurduk. Ben bu nedenle hedefimizin gerçekleşeceğinden şüphe duymuyorum.